Tarihe baktığımızda bazen tek bir insanın akıl almaz zorluklar karşısında tek başına dimdik durduğu anlar görürüz. İşte bugün görevin, hayatta kalma içgüdüsünün ve insanüstü becerinin sınırlarını zorlayan üç inanılmaz hikayeye yakından bakacağız. Bu soru hepimizin aklını kurcalıyor, değil mi? Bir insan ne kadar ileri gidebilir? Zihin ve bedenimiz imkansız gibi görünen şartlara ne kadar süre dayanabilir? Hadi gelin bu sorunun cevaplarını arayan üç olağanüstü yaşam öyküsüne birlikte dalalım. İlk hikayemiz, görev sadakatinin zamanın kendisini aştığı bir askerle ilgili. Karşınızda Hiroo Onoda ve onun neredeyse otuz yıl süren kişisel savaşı. Her şey işte bu emirle başladı. İkinci Dünya Savaşı'nın son günleri. Filipinler'deki Lubang Adası'nda görevli Onoda'ya komutanının verdiği bu son talimat onun hayatının sonraki otuz yılını tamamen şekillendirecekti. Şu zaman çizelgesine bir bakın, gerçekten akıl alacak gibi değil. Savaş bin dokuz yüz kırk beşte bittiğinde Onoda için her şey aslında yeni başlıyordu. Yıllar geçti, dünya değişti, hatta kendi ailesi bile onun öldüğünü kabullenip sembolik bir cenaze düzenledi. Ama o görev başındaydı. İşte işin psikolojik boyutu da burada devreye giriyor. Düşünsenize, uçaklardan atılan bildiriler, bulunan gazeteler, megafonla yapılan anonslar. Onoda için bunların hepsi inancını sarsmak için tasarlanmış birer düşman hilesiydi. Gerçeği kabul etmek sadece görevini bırakmak anlamına gelmiyordu, aynı zamanda yıllar süren mücadelesini ve adanmışlığını da anlamsız kılacaktı. Yani propagandaya direnmek aslında kendi varoluşuna direnmekti. yirmi dokuz sadece bir sayı gibi duruyor ama bir düşünün. Onoda savaş bittikten sonra tam yirmi dokuz yıl boyunca o ormanda görevini sürdürdü. Zamanla yanındaki askerler de hayatını kaybetti ve en sonunda yapayalnız kaldı. Ve hikayenin en inanılmaz kısmı da bu zaten. Onoda'yı bir türlü ikna edemeyen Japon hükümeti en sonunda ona o son emri veren eski komutanı binbaşı Taniguchi'yi bulup adaya getirmek zorunda kaldı. Ancak ve ancak o zaman Onoda silahını bırakıp savaşını bitirdi. Şimdi bir askerin görevine olan sarsılmaz bağlılığından bambaşka bir mücadeleye geçiyoruz. Doğanın acımasız gücüne karşı verilen o en ilkel hayatta kalma savaşına. İkinci Dünya Savaşı'nda bir Alman denizaltısının saldırısından kurtulan tek kişi olan Poon Lim'in hikayesi. Poon Lim'in mücadelesi gemiden kurtarabildiği bir sandıktaki birkaç paket bisküvi ve biraz suyla başladı. Ama okyanusun ortasında kopan bir fırtına o kısıtlı kaynakları da elinden alınca hayatta kalmak için her şeyi sıfırdan düşünmek zorunda kaldı. Artık mücadele doğanın sunduğu en ilkel imkanlarlaydı. Poon Lim'in zekası ve iradesi gerçekten inanılmazdı. Yani okyanusun ortasında bir tahta parçasının üzerinde sürüklenirken susuzluğunu gidermek için bir kuşun kanını içti, el fenerinin telinden kanca yapıp balık avladı ve yağmur suyu biriktirdi. Bunların hepsi hayatta kalmak için atılmış umutsuz ama bir o kadar da dahice adımlardı.
yüz otuz üç gün, dört aydan fazla bir süre. Tek başına bir salın üzerinde Atlantik Okyanusu'nun tam ortasında. Bu sayı insan iradesinin ne kadar güçlü olabileceğinin canlı bir kanıtı gibi. Sonunda bütün okyanusu aşıp Brezilya kıyılarına ulaştığında balıkçılar tarafından bulundu. Ve evet, Poon Lim denizde tek başına en uzun süre hayatta kalma rekorunu hala elinde tutuyor. Sıradaki hikayemiz ise sadece hayatta kalmakla ilgili değil. Bu efsanevi, hatta neredeyse insanüstü bir becerinin hikayesi. Finlandiya'nın beyaz ölüm olarak bilinen keskin nişancısı Simo Häyhä ile tanışın. yedi yüz. Bu, Simo Häyhä'nın bin dokuz yüz otuz dokuzdaki Kış Savaşı sırasında sadece yüz gün içinde onaylanmış vuruş sayısı. Bu rakam onu tarihin en ölümcül keskin nişancısı yapıyor. Sovyet ordusunun korkulu rüyasıydı resmen. Peki onu bu kadar özel kılan neydi? İşte dehası tam da burada, bu alışılmadık ama inanılmaz derecede etkili taktiklerde yatıyordu. Mesela o dönemdeki neredeyse bütün keskin nişancıların aksine teleskopik dürbün kullanmayı reddediyordu. Sebebi çok basitti, dürbünler o dondurucu soğukta buğulanabiliyor, güneşte parlayarak yerini belli edebiliyor ve nişancıyı kafasını daha yukarıda tutmaya zorluyordu. Oysa basit demir nişangahla yetinerek tamamen görünmez kalmayı başarıyordu. Ve bu taktikler Finlandiya'nın coğrafyasını ve iklimini adeta bir silaha dönüştürüyordu. Tamamen beyaz kamuflajı, ağzından çıkan buharı gizlemek için ağzına aldığı kar parçaları. Bunlar sadece kişisel beceriler değil, karla kaplı ormanlarda adeta bir hayalete dönüşmesini sağlayan adaptasyonlardı. Sovyet ordusu onu bulmak için tüm bölgeleri bombalasa bile Häyhä kendi evinde, kendi kurallarıyla savaşıyordu. Sonunda bir Sovyet askeri tarafından yüzünün yarısını parçalayan patlayıcı bir mermiyle vuruldu. Herkes onun öldüğünü düşündü. Ama o günlerce komada kaldıktan sonra neredeyse filmlerdeki gibi bir zamanlamayla Finlandiya ve Sovyetler Birliği'nin barış anlaşmasını imzaladığı gün gözlerini açtı. İşte bu alçak gönüllü cevap onun tüm karakterini özetliyor aslında. Olağanüstü yeteneğinin ardında yatan sır doğaüstü bir güç değil, yıllarca süren avcılık ve amansız bir pratikti. Peki birbirinden bu kadar farklı üç hikaye, görevine bağlı bir asker, okyanusta kaybolmuş bir denizci ve donmuş topraklarda savaşan bir nişancı. Onları birbirine bağlayan ortak nokta ne olabilir? Cevap aslında tek bir kelimede gizli: dayanıklılık. Her biri bu kavramın bambaşka bir yönünü temsil ediyor ve insan ruhunun sınırlarını bize yeniden gösteriyor. Onoda'yı yönlendiren şey sarsılmaz görev bilinciydi. Poon Lim'i hayatta tutan şey en ilkel haliyle hayatta kalma içgüdüsüydü. Häyhä'yı bir efsaneye dönüştüren şeyse yılların pratiğiyle keskinleşmiş o inanılmaz becerisiydi. Üçü de farklı yollardan imkansıza direndi. Bu tarihi figürlerin hikayeleri bize ilham veriyor, evet. Ama şu soruyu sormak lazım. Bizim kendi hayatlarımızda, kendi savaşlarımızda, kendi okyanuslarımızda dayanıklılığı nasıl bulabiliriz? İşte bu, üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.